İngiltere'de eğitimi merak edenler için böyle bir video çekiyorum size. Çocuklar geçen sefer çekmiştim biliyorsunuz, lamba yapmışlardı. Şimdi de okulda bir tatlı yaptılar. Hemen bunu şimdi size Kaan çok kısaca anlatacak nasıl yaptılar bunu. Evet Kaan, nasıl yaptınız bunu acaba?
İlk olarak hoca bize nasıl yapacağımızı gösteriyor. Sonra biz adımları tekrar ediyoruz. Birkaç tane bisküvi vardı çeşit çeşit. Ondan 6 tane alıyoruz ve ilk olarak bir tane kapta kırıyoruz, eziyoruz. Sonra kırdıktan sonra 50 gramlık bir tane yağ alıyoruz ve onu eritiyoruz tencerede. Sonra kırdığımız bisküvilerin üstüne yağ döküp karıştırıyoruz ve en alt tabakayı oluşturmuş oluyoruz. 3 kaşık krema koyuyoruz. Ardından da kremanın içine istediğiniz karışımı ekleyebilirsiniz. Orada bir sürü sos, çikolata tanecikleri ve süslemeler var. En son olarak yaptığınız kremayı da en alt tabakanın üstüne koyuyorsunuz bu kabın içine. Ve üstüne istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Yaban mersini var, strawberry var, sonra böğürtlen var ve soslar var.
Peki bir şey soracağım. Bunu nerede yaptınız? Yani bir mutfak ortamında mı yaptınız? Kendi sınıfında mı yaptınız? Nerede yaptınız acaba bunları?
Buranın okullarının her sınıfı ayrı oluyor ve biz sınıfları gezerek gidiyoruz. Food teknoloji sınıfı var, ayrı olarak özel yapılmış. Ocak, fırın, her şey var orada. Mutfak tarzı bir sınıf.
Peki bunları eve getirdiniz. Her pişirdiğinizi size mi veriyorlar bu şekilde?
Her pişirdiğimiz
Yoksa orada mı yiyorsunuz acaba? Okulda mı yiyorsunuz? Bu seferlik mi getirdiniz?
Her pişirdiğimizi ilk olarak masanın üstüne koyuyoruz. Ondan sonra çıkış okul bitişinde onları geri alıp eve getiriyoruz hepsini.
Peki şimdi izleyenler de merak eden olur. Hep de bu yemekleri çektik ama şimdi bunların parasını kim veriyor peki? Bu malzemelerin parasını para mı topluyorlar sizden? Nasıl yapıyorsunuz bu malzemeleri? Kim nasıl veriyor size?
Hepsini okul karşılıyor. Bizim hiçbir para ödememize gerek kalmıyor.
Tabii siz zannedersem bunları eve gelince birazını yemişsiniz. Şuralar eksik bakın. Buraları eve gelince yemekten önce yemişler. Bu şekilde de çocuklar yaptıktan sonra eve getiriyorlar. Kendileri tüketebiliyorlar. Özellikle çocuklu aileler için İngiltere'de eğitim sistemini biz daha önce çok merak ediyorduk. Genelde YouTube'dan bu bilgiyi ediniyorduk çünkü tecrübe etmiş olan kişiler vardı çocuklarıyla gelip. Biz de ileride bununla ilgili detaylı size bilgi vermeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.